Herkese merhabalar. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar, videonun sonunda yorumlarınızda bunu belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Super People içerikleri için takipte kalın. CanBraveinn ile yepyeni bir Super People rehber videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda silah yükseltme videosunu çekmek istiyorum artık. Anladığım kadarını çekeceğim yine. Daha fazlasını bilen olursa ya da bir yerde hata yaparsam bunu yorumlarında belirtebilir. Ama yanlışım olacağını da pek sanmıyorum. Şöyle hemen Armory'e geçiyoruz. Hemen crafting'e geldik. Silah yükseltme nasıl yapılır abi? Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu üçgenlerden bazıları tamamen yanıyor. Çember olarak da, üçgenin içi olarak da. Bazıları ise sadece bir kısmı yanıyor şekillerin. Bunları görebiliyorsunuz. Mesela AK'de bir kısmı yanıyor. M4'te full yanıyor. M16'da full, Scar'da full, G3'te bir kısmı. Bu böyle gidiyor. Şimdi full yananlara gelmeden önce AK'ye tıkladığımız zaman arkadaşlar burada görüyoruz ki Mythic AKM, Craft Mythic AKM diyor. Craft Mythic AKM'ye geldiğimiz zaman burada hiçbir Mythic AKM parçası toplamadığımızı görüyoruz. Ben hiç Mythic AKM parçası toplamamışım. Legendary AKM'ye geldiğim zaman burada sadece bir parçayı toplamışım. Bu yüzden üçgenin içi yanıyor sadece. Bir parçayı topladığımı gösteriyor bana. Heroic AKM'ye geçiyorum. Aynı şekilde iki parça toplamışım. Rare AKM'ye geldiğim zaman 4 parça toplamışım ama sonuncuyu toplayamamışım. AK'yi öğrendikten sonra, yani sadece burada tam yanmayan kısmı silahı öğrendikten sonra bir de tam yanan silaha bakalım. M4'e geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burası tam yanıyor. Tıkladığım zaman Mythic M4'e tıklıyorum. Mythic'ten görüyorsunuz yine yanıyor içi. Bir parça toplamışım, bunu bana bildiriyor. Legendary'den yine aynı şekilde bir parça toplamışım. Heroic M4'ten ise 4 parça toplamışım. Bunu bana oyun gösteriyor. Eğer Heroic M4'ten 5.'yi de toplarsam burası tamamen yanacak. Şu an M4 Rare'da, yani 4 yıldızlı M4'te full yanıyor. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şu an M4'ten ben bütün parçaları toplamışım. Silahları birleştirmeden hemen önce diğerlerine bakalım. Kapatalım M4'ü. M16'ya geliyoruz. M16'da bomboş, Mythic boş, Legendary boş. Heroic'ten bir parça toplamışım. Yine Rare'dan bütün parçaları toplamışım. Hemen buradan Scar'a bakıyoruz.
Scar'da da aynı şekilde Mythic'e geldiğim zaman sadece bir parça toplamışım ve Legendary'e geldiğim zaman hiç toplamamışım. Heroic'ten iki parça, Rare'dan yine hepsini toplayabilmişim. Bu kısmı anladıysanız hemen işin craft kısmına geçeceğim ve sonra weapons, bu materyaller, bunları teker teker açıklayacağım arkadaşlar. Sabırla sadece videoyu izleyin. Elimden geldiğince sizlere bunu detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Şimdi işin craft kısmına geçmeden önce buradan silahları tıklayayım. Materyale geleyim daha doğrusu. Buradan blueprint kısmına geldiğim zaman burada abi topladığım şematikleri görüyoruz. Oyun içerisinde topladığımız şematikler burada da size göstereceğim. Şematiklerin ne olduğunu bilmeyenler hala varsa veya bahsettiğim şeyi anlamayanlar varsa oyun içerisinde topladığımız şematikler burada depolanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mitik şematik toplamışım. Buradan herhangi bir tane mitik şematiğin üstüne geldiğim zaman Uzi'ye bakıyoruz. Uzi'de 3 numaralı Blueprint No 3, yani 3 numaralı şematikten bir tane varmış bizde. Onu gösteriyor. Ondan sonra başka bir yere bakıyorum. Diyor ki 4 numaralı Uzi, mitik Uzi'nin parçasından bir tane elinde var. Sağlamasını yapalım hemen. Crafting'e gittim. Uzi'yi buradan buldum. Girdim Uzi'ye. Mitik'e tıkladım abi. Burada aynen 3 numaradan şematik bulmuşum. 4 numaradan da bulmuşum. İki parça da şu an Uzi'de takılı kalmış burada. Son iki parça. Bir de burada anladığım kadarıyla normalde mesela hemen onu da açıklayayım size. Normalde heroic yapabilmem için benim kaç parça ihtiyacım var? 2, 5. 5 parça ihtiyacım var. Legendary için kaç parça ihtiyacım var? 2, 4, 5. 5 parça ihtiyacım var değil mi? Ama mitik için oyun bana diyor ki 4 parça, 2, 4, 5 parça şey bulacaksın, şematik bulacaksın. Ayrıyeten senin silahının önceden de Legendary olması gerekiyor. Böyle bir kural koymuş. Burada onu gösteriyor anladığım kadarıyla. Çünkü burada da gördüğünüz gibi 0/1 yazıyor. Demek ki ben bu 5 tane şematiği topladıktan sonra bunu mitik yapabilmem için hemen buradan Legendary Uzi'm olması lazım. Legendary Uzi olduğu takdirde bu şekilde hepsini birleştirebileceğim. Materyallere geri dönüyoruz hemen burada. Burada gördüğünüz gibi Legendary şematiklerim de burada depolanmış. İşte 1 1 1 yazıyor. Bundan 2 tane varmış mesela bende. MP5'ten 2 tane Legendary şematiğim varmış. Sell dediğim zaman fazla olanı 200 altın karşılığında satıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. X2 yazdı ya. Bakın şaşırmayın sakın. Buraya bakarak aa benden bunda 3 tane varmış, benden bunda 5 tane varmış demeyin. X1 adet sayısını gösteriyor. Dikkatinizi çekerim bakın. X1, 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 X2. Bakın burada X2. Başka Fazla olan var mı? Hemen geldim Heroic şematikleri. Burada ne varmış? M16 A4'ten 3 numaralı şematiğimden 2 tane varmış. Biri fazla. Yani adet sayısı burada yazıyor. Ona şaşırmayın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şematiklerimizin nerede depolandığını öğrendikten hemen sonra buradan direkt Weapons'a geçiyoruz abi. Buraya aşağıya iniyoruz. Hemen burada şunu görüyoruz. Diyor ki you have no weapons. AK'ye geldiğimiz zaman hiç silahın yok diyor. Yani burada demek istediği özelleştirilmiş hiç silahımız yok bizim. Skinli silahımız yok. Yani craft o birleştirilen craft olan hiçbir silahımız yok. Aşağı inelim. X40A1'e basayım. Evet. Burada modifiyeli X40A1'im varmış. Modifiyeli ne demek? Hemen onu da size aktarayım. 4 yıldızlı arkadaşlar şu an bu silah. Ve yazıyor ki artı %1 Weapon Switch Speed. Weapon Switch Speed silah değiştirme hızı. Artı %1 silah değiştirme hızı veriyor. Ve bu X40A1 silahı benim modifiyeli silahım olarak çantama kalıcı olarak yerleşmiş. Bunu görüyoruz. Mini'ye geldiğim zaman diyor ki bir düşmanı öldürdükten hemen sonra yeleğini, zırhını %10 olarak yenileyebilirsin diyor. Minimizde de demek ki modifiyeli olunca böyle bir özellik varmış. Kar 98'e geldim. Lan benim de amma varmış ha. Birleştirmişim. Artı %1 yine Weapon Switch Speed, yani silah değiştirme hızı. Burada da diyor ki bir düşmanı etkisiz hale getirdikten sonra 1 HP yeniler diyor. Çok veriyormuş. 1 HP ne alakaysa. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim anladığım kadarıyla şimdi canlı olarak burada sizin için silahları craft yapacağım. Yani birleştireceğim. Birleştirmediğim silahları. Mesela benim burada Heroic Kar 98'im varmış. 5 tane parçasını toplamışım. Birleştireceğim bunları. Size bunları aktaracağım. Ama bunları yapmadan hemen önce sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar anladığım kadarıyla silahları modifiye etmesinden kastı zaten az önce de söylediğim gibi buradaki yetenek abi. Buradaki yeteneği modifiye olarak geçiyor. Modified'dan kastı o. Bu yetenekler sizlere çok iyi de gelebilir. Az önceki mesela yelek yenileme, yani 20 diğerlerine bakılınca %10 yeleğin canını yenilemesi yani diğer özelliklerden çok daha iyi. Mesela çöp çıkmış. Yani bu geliyorum artı %1 silah değiştirme hızı. Yani bu ne işime yarayabilir? Bir işime yaramaz benim. Ben ADS Speed'e geldim. Yani işime yaramaz. Dediğim gibi demek ki skill'ler şans olarak geliyor. Yani anladığım kadarıyla skill'ler şans olarak geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Hemen onu da size göstereyim. Bazı silahlardan iki tane oluyor.
Gördüğünüz gibi Uzi'deki gibi bazı silahlardan iki tane var. İki tane görünüyor şu an benim weapons listemde. Biri diyor ki size 17 saniye boyunca bu Uzi ile sıktığımız zaman 17 saniye boyunca düşman eksi %20 oranında bastığı heal herhalde etkisiz olacakmış. Buradan baktığım zaman bullet spread when moving and shooting, mermi saçılmasını eksi %1 oranında hareket ederken ya da ateş ederken önlüyormuş. Bu iki şimdi iki tane Uzi var burada. Bu iki özellik aynı Uzi içerisinde, yani oyunda bir Uzi çantamdan Uzi aldığım zaman buradaki ikisinin özelliği tek bir Uzi üzerinde mi birleşiyor yoksa ikisinden birini mi veriyor rastgele, onu bilmiyorum henüz. O yüzden bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Ama düşüncelerim bu yönden, yani iki seçenekten biri oluyordur. Crafting'e yeniden geldiğim zaman hemen buradan Rare AKM'ye geldim. Ya da dur, yanan parçalarını topladığımız silahlara gelelim. Şimdi M4'e geldim. Benim M4'ten hiç silahım var mı? Yok. You have no weapons diyor. Burası boş. Bakalım buraya M4 gelecek mi craft yaptıktan sonra? Sizlere gösterelim canlı canlı. Şimdi diyor ki Rare M4, yani 4 yıldızlı bir M4'ü birleştirmek için 2000 altın karşılığında 5 tane de şematik karşılığında M4'ünü birleştirebilirsin. Bizim 31.528 altınımız var gördüğünüz gibi burada. Bütün altınları buradan düşüyor arkadaşlar. Heroic'e geldiğimiz zaman ben 4 tane Heroic şematiği toplamışım. 5.yi de toplayacağım ama bu kez 10.000 altın isteyecek benden Heroic M4 yapabilmem için. Bu yine hiçbir şey. Yani 10.000 altın toplanır, ödenir. Legendary'e geldiğimiz zaman 5 tane şematik topladıktan sonra bizden 50.000 altın istiyor arkadaşlar. Bu olayı yapabilmek için, yani şematikleri birleştirebilmek için bizden 50.000 altın istiyor. Hadi bunu da geçtim. <laughs> Ya bunu da yapabilirim. Yani topladık bir şekilde diyelim. Mythic'e geldiğimiz zaman arkadaşlar bizden 250.000 altın istiyor. Yani bu herhalde beta'dan çıktıktan sonra bununla ilgili bir düzeltilme bir şey gelir. Çünkü 250.000 altın imkanı yok, birleştirilemez. En iyi altını elimde ben çevirmeye çalışıyorum yani. Oynuyorum o kadar. Ama cidden hani kullanıyorum çünkü abi parayı. Yani 250 bine birleştirmek imkansız. Herhalde parayla altın satın alma olayı gelirse ki o da kötü olur bir yandan. Çünkü herkes fullenir anasını satayım parayı yatıran. Parayı yatırmayan benim gibileri de amele amele ortalıkta gezinir. Craft'e geldim. M4'e geldim tekrar. Craft'e basıyorum. 2000 altın karşılığında birleştiriyor şu an. Özellik geliyor bize burada. Onayla dedim.
Nefes tutma. Artı %5 nefes daha fazla tutabilecekmiş. Yani M4'te nefesini tutsa ne olur, tutmasa ne olur. Ve M4 buraya eklendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen başka bir silah birleştirelim. Gerek yok abi, bize çöp verir şimdi bu yine. Kar 98'e gideyim. Gözünüzün önünde, evet. Bak bu çok şey. O çok güzel olacak. 10.000 altın karşılığında. Ulan 10.000 altın da vereceğiz hemen de neyse. 10.000 altın karşılığında silahımı burada arkadaşlar birleştireceğim. İnşallah güzel adam akıllı bir şey gelir. Çantaya sabitlenir. Craft dedim. İki özellik birden geldi Heroic'te. Onayla dedim. Gelişmiş 2x dürbün. 2x ile hasar artı %3 oranında daha fazla verecekmiş. Stunner'da ise 10 saniyeliğine düşmanın hareket hızını %2 oranında azaltacakmış. Onayladık. Yani bu güzel, yine iyi. Fena değil. Güzel özellikler geldi. Hemen buradan Weapons'a gittim. Kar 98'e gidiyorum abi. Burada Kar 98'imi görüyorum. Şimdi burada iki tane Kar 98 oldu. Burada biri Rare diyor, diğeri modifiyeli diyor. Şimdi abi biz bunu neye göre belirliyoruz? Ya da oyun bize bunu neye göre belirliyor? Tahminlerimi yürüteceğim şimdi. Bunun için de maça girmem lazım. Karakter bekleme ekranına gideceğim. Oradan çantayı açıp bir kontrol edeceğim. Bu neymiş? Bir anlamaya çalışalım. Evet, karakter ekranına geldiğim zaman burada hemen Kar 98 kullanan biri sniper. Evet. Tam da Kar 98 gelmiş bak. X40A1 mini de gelebilirdi. Allah'tan Kar 98 gelmiş. Hemen buradan Change Supply'e tıklıyorum. Buradan görüyorum. Burada ne diyor? Evet. Burada diyor ki arkadaşlar bize. Eğer özel bir silahın yoksa, yani modifiyeli bizim kendi yaptığımız bir silahımız yoksa, diyor ki Rare 4 yıldızlı, Heroic yani 5 yıldızlı, Legendary 6 yıldız, Mythic 7 yıldızlı. Bu silahlardan herhangi biri senin çantana şans olarak, ihtimal olarak eklenecek diyor. Eğer özel bir silahın yoksa diyor bize. Şimdi buraya geldiğim zaman görüyoruz ki benim özel Kar 98'im burada görünüyor. Bunu niye böyle yapmışlar? Şimdi bak, zaten birleştirirken para verdik abi biz buna. Sen bize niye yine para istiyorsun ki sen bizden? Şimdi bizim iki tane özel Kar 98'imiz var. Burada sol üstte göründü artık. Biri Rare, Özelliği artı %1 işte silah hızı değil, silah değiştirme hızı. Diğeri ise Heroic. Heroic'e tıklıyorum abi buradan. Tıklayamıyorum. Tıkladım. Heroic Kar 98'i direkt buraya ekledim. Onayla diyorum. Direkt 600 altın karşılığında. Oğlum niye 600 lan? Bir dakika, 100 altın nereden geldi? Bu zam da yapıyor arkadaşlar. Komisyon da alıyor bu galiba. 600 altın karşılığında Heroic Kar 98'i çantama ekleyeceğim. Bana bu Heroic'i ver diyeceğim. Eğer istemezsem de sağ tıklayıp geri yeniden çıkarıyorum. Bana işte belki bir ihtimal ya, hani ya para harcamak istemezseniz ya da işte bir ihtimal belki bana Legendary ya da Mythic gelir çantama diye düşünüyorsanız buradan tıklarsınız. Diyelim ben ekledim mi? Sağ tıkladım.
The game will begin.
Çantaya ekledim. Heroic kullanacağım. Yok abi, bana rastgele bir tane versin. Param da gitmesin. Belki bir ihtimal Legendary ya da Mythic de gelir dedim. Tekrar sağ tıkladım buradan. Tıklıyorum lan, çıksana. Ha. Tıkladım, gitti. Buradan artık bana yine şey verecek. Rastgele bir Kar 98 verecek. Bu olayı da anlamışsınızdır umarım. İsterseniz bir de başka bir karakter üstünde size elimden geldiğince detayını göstermeye çalışayım. Mini'ye bakalım. Mini'de ne var? Mini'de de bu var. Mini'ye tıklıyoruz abi. Mini'yi birleştirsin. Bir sürü de para harcadık. Yazık oldu. Onayla dedim. Oğlum gözünü seveyim, çöp verme ya. Adam akıllı bir şey ver. Düşmanın bacaklarına ya da kollarına sıktığınız zaman artı %1 ekstra hasar. Yine %1. Biz şanssızız. Ben şanssızım. Biz demeyeyim, ben şanssızım. Minimiz eklendi zaten. Aa, minimizde de 2 tane var. Tamam. Tamam. Mini'de 2 tane varmış. Başka 2 tane olan silahımız var mı? Kar 98'de 2 tane zaten. Hemen pompalı da eklendi. Uzi nerede? Uzi neredesin? Heh. Uzi'de 2 taneydi değil mi? Şimdi ben bir tahmin yürütmüştüm. Bu 2 tane olma olayı nedir diye. Biri dedim ki ya ikisi tek bir iki silahın özelliği tek bir silah üzerinde birleşiyor. Aynı ikisi de 4 yıldız rare olduğu için falan diye. Ya da dedim ki ikisinden biri bize denk geliyor dedim. Yani rastgele çantamıza atıyor dedim. Şimdi abi o olayı anlıyoruz. Maça girelim, buyurun. Az önce maça girdim. Maalesef seçme ekranımda ben para harcamıştım. Ve maça girmediğim için karakterlerde yine aynı karakterler geldi ve onların arasında ne mini <laughs> kullanan vardı ne de Uzi kullanan vardı. Şanssızlık. Atlayıp öldüm. Listem yenilendi. Şimdi Marine geldi. Değiştir abi. Bize Uzi'li biri lazım. PPSH geldi. 500 altın harca. Bize Uzi'li biri lazım. Uzi ya da mini. Uzi ya da mini. Uzi ya da mini.
Kimse de yok. Maalesef hiç kimse de yok. Vektörlü SWAT geldi. Hemen confirm diyorum, onaylıyorum. Çantaya gidiyorum. Tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi iki tane Rare Uzi'miz var. İkisinden birini istediğimiz gibi seçiyoruz ve kullanabiliyoruz. İster bunu seçebiliriz. Düşmanın iyileşmesini 15 saniye boyunca eksi %20 oranında olumsuz etkiler. Ya da ister bunu kullanabiliriz. Hareket ederken veya ateş ederken eksi %1 oranında merminin saçılmasını önleme özelliği aktif olan vektörü kullanabiliriz. İkisinden birini istediğimizi kullanabiliriz. Ya da ikisini de şey yaparız, bırakırız böyle. Bıraksana oğlum. Üst üste tıklıyorum. Ha. İkisini de bırakırız. Bize rastgele yine çantadan Heroic, Legendary ya da Mythic ya da yine Rare, bedava olan hangisi onu bize göndersin diye o şekilde bırakabiliriz. Hemen buradan confirm diyoruz, onaylıyoruz ve lobiye geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, silah yükseltme olayını sizlere detaylı olarak aktarmaya çalıştım. Kafanızda soru işareti varsa bunu yorumlarınıza belirtebilirsiniz. Hala silah yükseltme olayıyla ilgili. Yine sizler için özet geçeyim hemen. Dediğim gibi oyun içerisinde topladığınız şematikler, bakın oyun içerisinde topladığınız şematikler, onları alıyorsunuz. Onlar gittikçe birleşiyor. Yani topluyorsunuz, topluyorsunuz, gittikçe birleşiyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Buradan M4'e geldiğim gibi az önce buradan craft diyorum. Craft diyorum abi, birleştiriyorum. 2000 altın karşılığında, bu arada altın karşılığında. Ondan sonra o silah burada görünüyor zaten. Hiç buraya gelip kontrol etmeye de gerek yok yani. Burada görünüyor. Ondan sonra maça giriyorsunuz. M4'lü bir karakter mi geldi size? M4'lü karakter geldiği zaman orada istediğiniz M4'ü sağ tıklayarak çantanıza ekliyorsunuz. O size çantanız oyun içerisinde supply çantanız, destek çantanız düştüğü zaman gidip o çantayı açtığınızda o M4'ünüz size çıkacak veya o vektörünüz veya işte az önce benim eklediğim gibi Heroic Kar 98 yaptım ben. Heroic Kar 98'im. Ben sürekli seçtiğim zaman, seçtiğim sürece o Kar 98 benim çantama gelecek. Tabii yine altın karşılığında ekleniyormuş o çantaya. İşin kötü ve yanlış tarafı o olmuş. Silah yükseltme videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Artık bir sonraki rehber videosunda veya oynanış videosunda görüşmek üzere. Dediğim gibi kafanıza soru işareti takıldıysa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.